Çocuklar, bugün Ayaz Aslan'ın galerisine gidiyoruz. Ayaz Aslan bir sürü araba, uçak, iş arabaları, inşaat arabası, çekici, küçük arabaları, bir sürü arabaları var. Bunları satıyor. Bakalım ona hangi karakterler gelip arabalarını satın almak isteyecek. Hadi bakalım. Ayaz'ın galerisine gidiyoruz çocuklar. Ayaz Aslan merhaba, nasılsın?
İyi.
Biz de iyiyiz Ayaz Aslancığım. Şimdi biz bugün senin galerinden araba alacağız. Ee, şimdi bize hangi arabayı önerirsin?
Bunu.
Hmm, ama ben ben ambulans istemiyorum Ayaz.
Ama yol gerek. Ne istiyor?
Ben ee, bu arabayı istiyorum.
O zaman fiyatını vermeyecek.
Bu Transformers mu bu?
Yok.
Ne bu?
Bastak tip.
Ha, Mustang. Tamam, ben bunu alıyorum. Fiyatı ne kadar?
Bakayım.
Bir bakın bakalım.
Dört lira.
Hmm, tamam. Ben bunu aldım. Babam ödemesini yapar size. Teşekkür ederim. Hmm. Merhaba. Ayaz Aslan, ben senden araba almaya geldim. Çok güzel arabalarım varmış. Öyle duydum.
Hangi araba istersin?
Hmm, bir bakayım. Bu çekici. Bu bana olmaz. Hmm, bu ambulans. Bu da bana olmaz. Hmm, bu da taksi. Ben taksi istemiyorum. Burada bana göre bir araba var sanki. Evet, ben bunu almak istiyorum Ayaz Aslan. Evet, bindim ve çok hoşuma gitti.
Tamam.
Bunun fiyatı nedir?
Üç lira alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hmm. Merhaba. Ayaz Aslan. Bana hangi arabayı önerirsin?
Evet. Seç bakalım. Sen kardeş seç.
Hmm, şurada çok güzel kırmızı bir araba gördüm. Onu alabilir miyim? Evet.
Alabilirsiniz.
İçine sığabilecek miyim acaba?
Kırmızı kafası var.
Bakalım. Vay! Çok güzel bir araba bu Ayaz Aslan. Görüşmek üzere.
Tamam, bay bay.
Burada hangi arabalar kaldı Ayaz Aslan?
Bu kalktı, bu kaldı, bu kaldı.
Şimdi bunları silmek lazım.
Evet.
Bunları bir güzelce silelim, tozlarını alalım. Arabalarımızı güzelce bir temizleyelim, değil mi? Çok kirlenmişler çünkü.
Evet. Daha pes.
Of, evet. Buradakilerini de silelim, temizleyelim.
Hiç burada burada.
Hmm. Oh, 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 mis gibi oldu Ayaz Aslan. Çok işin var galiba, değil mi senin bunlarla? Bir sürü arabaların var Ayaz Aslan. Ambulansın var, polis araban var, taksin. Uçağın bile var. Bu çok sevimli bir uçak. İş arabalarımız da burada.
Bitti.
Oh, mis gibi oldular. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Bye bye.
Bye bye.